Mümkün mertebe sağlık ekipleri gelinceye kadar hasta ya da yaralının durumunun kötüye gitmesini engellemek amacıyla bir eğitim veriyoruz. Bizim temel amacımız bu. Ve olay yerindeki mevcut imkanlarla yapılan hızlı ve etkili müdahale biçimine arkadaşlar biz ilk yardım diyoruz. altı yedi ay önce bir deprem süreci yaşadık. O deprem sürecinde çoğu vatandaşımızı kaybettik, yaralılarımız oldu. Gerçekten ilk yardımın hayat kurtardığını orada tanık olduk. Hasta yaralılara acil tedavi ünitelerinde doktor ya da diğer sağlık çalışanları tarafından verilen ilaçlı uygulamalar ise arkadaşlar acil tedavi olur. İlk yardım, ilk yardım eğitimi almış herkes tarafından olay yerinde mevcut malzemeler kullanılarak ilaçsız yapılan hayat kurtarmaya dayalı bütün müdahaleler ilk yardımın konusu içinde yer alıyor arkadaşlar. İlk yardımın öncelikli amaçlarını kişinin hayatını kurtarmak, sağlık durumunun kötüleşmesini önlemek. Dolayısıyla biz ilk başta kendi güvenliğimizi sağlayacağız. Patlayıcı bir madde varsa, araç L P G'li ise L P G vanasını kapatmak. Ben bilinci kontrol ettiğimde hasta yaralı bana cevap veriyor. Yerde yatıyor ama sana cevap verdi. Dedi ki ben düştüm, kalkamıyorum. Bak sizinle konuşmaya başladı. Şimdi şu eklem iki yapıdan oluşur. Ne yapıyorsunuz? Dokunurken ikisini aynı anda dokunuyorsunuz. Bakın amaç ne? Ağrılan, ağrıyan yeri var mı yok mu ölçmek. İlk yardımın nesi oldu? Hava yolu. Hava yolu. Yani hangisi? A'sı. A'sını yaptıktan sonra benim solunum yolunu açmam lazım. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Hiç solunum yoksa hemen benim kalp masajına başlamam lazım. C harfi. C harfinin alt yarısına elimi koyuyorum. Bakın alt
Biz de sahadaydık. Bizim eğitim verdiğimiz öğretmenler de o sahalarda biraz daha organizeli bir şekilde çalışmalarını yaptıktan sonra görüldü ki bu eğitimlerin gerçekten biraz daha öneminin fazla olduğu görüldü. Şubat depreminden sonra bir saha dönüşünden sonra okullardan çok ciddi bir şekilde bu eğitimlere ilgi arttı, talep arttı. Sadece bu afetlerde değil, evlerde yaşanabilecek bir sürü olayda eğitim sayesinde hayat kurtaran arkadaşlar sonradan telefonlarla arayarak hocam Allah razı olsun bu eğitimden sonra şu uygulamayı yaptım, şunu kurtardım diye güzel güzel telefonlar aldık.
Koydum alt yarıya. Öbür elimle kilitliyorum. Dakikada arkadaşlar yüz bası olacak şekilde otuz bası yapıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on. Bakın niye V koydum önüne? Bütün nefesimi veriyorum. Burnu açık bırakıyorum. O havanın çıkmasını sağlıyorum. Sonra bir daha eğiliyorum.
Nefes verdim.
Bizim ilk yardım eğitim merkezlerimizde sadece öğretmenlere eğitim vermiyoruz. Ee, şu ana kadar HAKKARİ genelde dört bin altı yüz elli tane öğrenciye de bu uygulamaları yaptırdık. Ee, öğrenci eğitimlerimiz de devam ediyor.
Hemen kalbin yerini buldum. Basıya başladım. Ne zamana kadar bu işlemi yapacağım? yüz on iki ekibi gelinceye kadar ya da hasta yaralı kendisine gelinceye kadar.
Ee, bütün aşçılarımız, okullarımızda görev alan aşçılarımızın tamamını, e, bu eğitimlere dahil ettik.
Bu da tek elle yapılır. Basıyı tek elle veriyorum.
E, bu çalı kurslarda bin iki yüz seksen yedi tane öğretmenimiz bu eğitimi aldı. dört bin altı yüz elli tane öğrenci eğitimden geçti, üç yüz elli tane veli, elli dört tane de merkezde bulunan aşçı ve aşçı yardımcıları. Bunun yanında, e, gene kantincilerimizin tamamını bu eğitimlere aldık.
Ayak tabanına vurdum. O esnada bebeğin bilinç kontrolünü kontrol ettim. Bilinç yok. Birine yüz on ikiyi arattırdım. yüz on ikiyi arattıktan sonra bu parmağınızla ağız içini temizleyemezsiniz.
Yani bizim buradaki büyük hedefimiz aslında bütün öğretmenlerimizin, e, bu eğitimi alarak yakınlarında öğrencilerine, evdeki birine herhangi bir, e, durum olması durumunda ilk müdahale edebilecek yetkinliğe sahip bir birey olmasını sağlamak.
Ne yoktur? Kalp yoktur. Hemen bulalım kalbin yerini.
Bu sana getiren kişi bunu takıyor.
Vurarak gelelim. İki elinle şöyle vur hocam.
Sen onu yaparken şu şekilde taktı ve sadece şuna basıyor.
Evet.
E, temel ilk yardımda olması gereken bütün her şeyi uygulamalarıyla yapıyoruz. Temel yaşam desteği dediğimiz kalp masajı, e, var. E, taşıma tekniklerini yapıyoruz. Araç içerisinde sıkışmış bir bireyin taşınması var. Kırıklarda olay yerinde neler yapılması gerektiği, kırığın bağlanma şekli, sabitleme şekilleri, kanama çeşitleri, kanamaların, e, durdurulması, sargıların yapılması, boğulma olaylarında yapılacak bütün uygulamalar e, tek tek burada hem teorik olarak anlatılıyor hem pratikte uygulamalı bir şekilde yapıyoruz.
Aynen. Biraz daha basıncı var. Heh. Şu iki lambayı yapan.
Eğitim alan bir arkadaşımız, yani kendisi böyle bir durumla karşılaştığı zaman bir sağlıkçının müdahale edebileceği şekilde, e, olaya müdahil olabiliyor.
Yatakta kalp masajı olmaz. Araba
Temel yaşam destek uygulamalarını öğrenmek için buraya geldik. Gönüllü olarak geldik her birimiz okul olarak.
Bak serttir, şurası sert. Çok gitme hocam. Bak geldim, bak ilk sert. Şuradan ilk sert C. İki eşit C yap. Alt yarıya elini bırak. Kitle.
Kitle bakalım. Parmak şu kitlediğinizde şu parmak aşağı değmesin, çabuk yorulmazsın.
Öncelikle teorik eğitimi aldık. Daha sonradan da eğitmenlerimiz eşliğinde pratik eğitimimizi aldık. Uygulamalı eğitimimizi aldık. Solunum desteği ve kalp masajı yapmayı öğrendik bugün.
Kaçtayız?
Ve bence herkesin de alması gereken bir eğitim. Bütün eğitim camiasının hatta tabana da daha çok yayılması gerektiğini düşünüyorum.
Yine de bana kalırsa şu cihaz.
Ya çok güzel bir eğitimdi. Ee, okulumuzdaki bütün arkadaşlarımız geldi. Hepimiz gönüllü katıldık. Gayet de e, verimli geçti eğitimler. Uygulamalı da yaptık eğitimleri. Bizim için çok faydalı olduğunu düşünüyorum eğitimlerin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bizler eğitimciyiz. E, bu tür olaylarla her zaman karşılaşma riskimiz var okul ortamında. E, biz de aldığımız eğitimleri uygulamak için elimizden geleni yapıyoruz, yaparız da.
Ön, bırak. Bir de arkadaşlar bu petler takılırken bu petleri siz takabiliyorsunuz ama sizin çıkarma yetkiniz yok.